If you make a bad man sing, oh, ah, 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 ah.
Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir Çin Sro videosuna hoş geldiniz. Şimdi arkadaşlar levelimiz 48 oldu. Kurset toplatıyorum. Bir iki tane alacağımız skill olabilir. İşte unutmadan alalım yani maksat. Zaten bizim SP farming yapacağımız zaman da olacak. Bunlara tek atıyoruz bu arada. Ama bu mankları atamıyoruz. O yüzden bu da tarafa koydum işte. Bu manga da giriyor ara sıra. Ama ana yeri Monk. Bunların görevini yapmaya devam edelim. Full pro'ya döndüm. Cleric'imizi açtık ama içeriğini açmadık. Sadece level up bastım. O da zırhlarımızı takabilmek için. Damage de yemiyoruz artık. Gördüğünüz gibi ve yeni şeyler açılacak. %34 oldu. Şunları bir alayım. Kaçtan %34 olduğunu ben göremedim. Hiç yoktan görev görevdir beyler. Boş duracağına koştursun. Her zaman söylemişimdir kardeşim. Delivery diyor. Ben gidemem kanka oraya kadar ya. Ne veriyorsun ki? Çantada da yer kaplama derdi yok. Dursun. En son onda veririz. Şu Moink marşı bir basar mısın canım? Botu başlatalım bir LPG bakalım. 3'te 4 al beni kanka. Aldı. Adamsınız lan. 37.32. Verdiği XP'ler 240k falan. Şimdi bir mob'tan ne kadar geliyor? Böyle bakalım. 16k. Kanka hiç gerek yok göreve ya. 20 tane mob zaten görev XP'si. Sen ne veriyorsun? 1 milyon. Sen 100 tane mob'da 1.5 milyon. XP bayağı fazla geliyor beyler oyunda. 140 kepe çekildi değil mi lan? Anormal değil mi bu XP? Bakayım. 30.75. Vur bakayım bir daha. Evet. Görev toplayarak yavaşlatmaya bile gerek yok. Bu kademede görev yapmanın anlamı yokmuş. Bunu görmüş olduk kardeşim. Sil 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 sil. Ha fazladan XP mi? XP. Toplamaları silecektim sadece. Kesmeler kalsa da olur. Toplarken koşturuyor ya, boşa koşturmasın diye. Ama yanlışlıkla kesmeyi de silmiş bulundum. Bunu da siliyorum. Bunu veririz. Bu beleş XP ne de olsa. Yol üstü. Bu şekilde kasmaya devam edecek. Burada kaç olur bilmiyorum. Biraz SP'de kasabilir. Çok sıkıntı değil, burada dursun. Ben belki slot değiştiririm. Belki değiştirmem. Duruma göre bakarız yani. Aha eliksir düştü. Alsana lan. Niye almıyorsun? Oğlum bu ayarlı değil mi? Şu an ayarladım beyler. Eski bir alışkanlık. Metsiz oynamaya alışık değiliz tabii kardeşim. Şu tokenları da yanlışlıkla silip milip bir şey yapmam inşallah. Tek tokenımız üstümde kalmış. Her neyse bu kasmaya devam etsin. Ben gene bir ara geleceğim kardeşim. Selamünaleyküm arkadaşlar. Geldim. 52 seviyeye ulaşmışız. Şunu sileceğiz artık. Bununla bir işimiz zaten kalmadı. Hızlı kasıyoruz aslına bakarsanız. 1 saatte bir level kasıyor işte. Kaç level atlamışız bakalım. O kadar olmuştur yani. Hızlı kasıyorsa da iyi sonradan hızlı kasıyor ama uçakta değil, bir Japon değil galiba. Yani 4 level atlamışız. Yani 4 saat falan oldu arkadaşlar. AFK'yız 4 saattir. Full kasıyoruz. Yerde ne gördüm? Alırım. Alırım. Tüh lan 50'li sandım. Olsun. Paradır. Şarkı çalalım şuradan bir tur. Yerlere bakalım bir ne olur ne olmaz. Bunları şöyle atalım. Bu sonra toparlar. Adam PK geçiriyorum derken potu düştü. Ha şurada bir şey gördüm. Ticket. Kaçtı kardeşim bu. Tüh. Allah belanızı vermesin. Ne cimri lan bunlar. Birliği atıyor. Yok birinde 4 tane düşüyor. Temiz 840 gold. Şunu bir silelim. Hala kafam asla almıyor. Token'a ne oldu abi? Bana şu hikayeyi biri anlatsın. Dışarıda şuraya bir kaydedeyim. Ben kesin kaydetmedim hala. %60'a çıkacak hızlı koşması sanıyorum. Bu sefer çıkması lazım yani. Bunu da sileyim ya. 160k versene vermesene. Çık lan. Silinmiyor mu? Al sana silinmiyorsa buyur kardeşim.
52'lik silah almaya geldim beyler. 52'lik silah mühim. 10 level var arada biliyorsunuz. 52'den sonraki daha da mühim. Yani 12 level var orada da. Hemen şuradan Avrupa silah diyelim abi. Avrupa en iyi bir silah. Sun olaraktan ne kadar fark var arasında? Ciddi bir miktar fark gözüküyor. Şunu aldım. ACC'leri almak zorundayım. Çar dayanmıyor. Çin olsa almam. Boşa token harcamayayım derim. Dayanmıyor derken dayanıyor da almazsan dayanmaz. O manada söylüyorum. Şunları çıkaralım. Belki set almam, sadece ACC alırım. Duruma göre bunu bir değerlendirmem gerekiyor. Şimdilik seti bir almayalım bakalım. Dayanıyoruz mu? Mujikilerde falan rahat. Ki bence şu an dayanır yani. O kadar da değildir. Bunu da yükselt. Bunu da yükseltiyoruz da bunu yani kullanıyorum ben aslında. Güzel vuruyor da bot kullanamıyor. Botlarımızı alalım. Skill Regeneration diyelim. Şu dansları bir kapatalım abi. Hazır gold istemiyorken yanlış şeye tıklama canım. Dansı kapat abi. Attack rate'i de kapat. Dursun, belki lazım olabilir. Şimdilik bunu da kapatıyorum. Başka görüyor musunuz? İşe yaramayacak. Şunları da kapatacağım. 3 tane kalmış. Şu üçünü kapatayım. Bunların da muhtemelen gereksiz şeyler. Yani solo için gereksiz en azından. Ama birebir yetti. Şimdilik bu durum yeterli. Oyuna gold girmesin diye elinden geleni yapmış. Fadet bile sattırmıyor lan. Her neyse kardeşim, devam edelim. 8 derece silahlar bu arada iyi para ediyor olabilir. ADV için de kim alacak? Adamlar uçmuştur zaten. Biz kendi işimize bakalım. Ama bu millette bak şu dresler falan. Ya etkinlik geliyor. Ara sıra biz etkinlik dönemini kaçırıyoruz. Oy. Bana versene lan şu harpi. Arena Coin'de 92 Arena Coin'de Star. Ölme şeyim ölme. Bu ne? Precious Aircraft.
10 item grants job XP. A random amount of job XP is given upon use.
Random job XP mi veriyormuş kardeşim? Öyle bir şeyler diyor. Burayı da geçtik. Burayla da işimiz yok anlaşılan. Burada Survival Arena NPC'si falan yok. Survival Arena yok anladığıma göre. Burada bir şey yok. Şöyle biraz araştırmak lazım arkadaşlar. Enteresan işler dönüyor çünkü. Salları ben bir gezeyim bir dakika. Güzel bir şey görürsem size söylemek için gelirim. Neler bayağıdır pazar geziyorum. Çok enteresan şeyler var. O kadar enteresan ki hangi birinde videoya gireyim. Çok güzel de şeyler var yani. Parayı bir kassak alabileceğimiz. Kaç şey yazdım. Çince yazdım kardeşim. Bottan şu yazılmamış gözükenler Çince. Uyuyorlar mıdır nedir? Şimdi premiumlar 75M. 75M'e gördüm. 90 abartı. Kaldırmalar 23-22M arası. 10 milyonlu pot satılıyor. O çok güzel haber. 10 milyon diyorum ya. 10 binli. 10 binlisi 2M. NPC'de 6.6M. 1.8'e satıyorlar. Yani 3.5'ta biri. Adamlar bak şimdi göstereceğim. Enteresan. Şurada bir yerdeydi. Şu stallda mıydı? Zaten enteresan birçok şey var. O craft muhabbetini ben beyler bir gün oyunu Çince'ye çevirip size göstereceğim neyin ne olduğunu. Ben önce bir çözeceğim. Ondan sonra size göstereceğim. Orada kesin çok güzel itemler, işte böyle enteresan şeyler orada üretiliyor diye düşünüyorum. 6M'ye arkadaşlar, 6.2M'ye 50'li berserk satılıyor. Zerk'in bir tanesi 125K'ya denk geliyor yanlış hesaplamadıysam. Genel olarak böyle Enteresan itemler var. Yok artı 250'ler, yok bilmem neler. Bak şu adam mesela 32'lik artı 13 kalkanın şov için mi bastılar? Bastılarsa neyle bastılar? Şov için bastıkları aşikar da. Bunun bir metodu, bir şeyi var kardeşim de çözemedim. Ya çok para yatıran ama hediye mi ediyorsunuz? Parayla mı alıyorsunuz? Çözeceğiz oğlum. Biz bu oyunu çözeceğiz. Ey Çin Çançon ahalisi. Bak şurada değişik bir scroll var. Bu neymiş? Int 15 scrolllar var. Ya bir de dreslerde şey var beyler. %5 damage falan basıyoruz ya biz. %10 basıyor adamlar. Yani %10'luk yapmışlar. Aa, hareket etti lan şu. Dur şunu bir yazayım bakayım. Bakın beyler, 70 M'ye bile premium gold bulduk. Burada bir de free ticket diye bir şey var kardeşim. Bu ne acaba? Tek giriş falansa gerek yok burada. Aa, adam cevap verdi. Dur bakayım. Aha buldum beyler. Bir tane stall buldum vallahi. Adam savaş bayrağı var mı deyip duruyor, anlamadım. Savaş bayrağı satılık mı deyip duruyor. Ne diyor? Öyle çeviriyor. Bak artı 13 abi. Bunu basacak değiller anasını satayım. Şuna bak. Adamın 5 derece 32'lik şeyi neredeyse bizim bir önceki yani 42'lik suna eşit. Yani bir sonraki derecesine. Yani bizim de iyi sırada böyle silahımız var. Baba emek, el emeği göz nuru da. Siz bunu nereden buluyorsunuz? Ben anlamıyorum. Bunu nereden buluyor olabilirler? Enteresan. Çok enteresan. Adam savaş bayrağı falan deyip duruyor. Güle güle demiş kardeşim en son. Güle güle ise güle güle kardeşim. Anlaşamadık. Şu olabilir bak. Yok lan. Adamların flag'a baksana. Flag'da bile enteresan şeyler var. Neyse beyler, biz bir şey bulamayacağız belli. Bunu nereden elde ediyorlar? Evet midir? Para mı yatırıyorlar? Bir şeyle mi alıyorlar? Bunu bilme şansımız yok. Zaten her şey kutu kutu pense elmamı yerse. Yok şurada bir tane Türk kardeşimiz çıksın. Allah PK koyarım ha. Bu da aynı adam mı lan? Değilmiş. Şunu bir açayım da ne olur ne olmaz. Bak şimdi 3'e basacağım. 3 efsane bir skill. Dur lan. İlerle. Zink. Gördün mü? İkisi gitti. Efsane bir şekilde yamulttuk. Onun range'i büyüyor. Sanıyorum ki ileriki seviyelerde. Yani bir sonraki skillinde yani. İleriki seviye derken daha da güzel bir skill haline gelecek.
Abi siktir lan yazayım arkadaşlar, ban yer miyiz?
Yat oğlum aşağı. Yatmadı aşağı. Niye yatmadı? Çok vuruyor bunlar sanki arkadaşlar. Ne diyorsunuz? Şuradaki örümceklere maklara gitsek. Ama işte kleriğimiz açık olmadığı için buzundan korunamayız onun. Buna tek atamaz. Ama güzel diyor aslında. Çok aşırı da yemiyor. Yatacak kadar da çok yemiyor yani. Yok lan çok yemiyor. 170 falan. Tam burada kasar bu. Geniş bir range'e koydum arkadaşlar. Ben gidiyorum kardeşim. Allah'a emanet olun. LTP'yi ben kurdum. Otomatik gireni alıyor. Gene bir ara geleceğim. Ya arkadaşlar çok enteresan durumlar var. Sinirlendirmeye başladı kardeşim bak beni bu oyun. Çar yatıyor. Yattığında bot kilitleniyor böyle ara sıra. Ya güzel kardeşim, niye yatıyorsun? Bir, yattıysan niye kalkmıyorsun? İki. 53.154 olmuşuz. Gece 4'te kilitlenmiş. Sabah 12 saattir şu an farm marm yok beyler. Uyudum uyandım. Zaman geçti. Biraz daha bota koydum falan filan derken 10-12 saattir bu çar mefta yani hiçbir şey yaramıyor. Bomboş. Şimdi 55-60 olacağımız yerde duruma bak. Evet beyler, şimdi 1 ile 65 arası kasılır diye kardeşim bir şey gördük, bulduk. Fakat şöyle bir sıkıntımız var. Nasıl bir sıkıntımız olduğunu ben size söyleyeceğim şimdi. Botana yeniden dönmem lazım. Mekan bizi kasar kasmazını bilmem. Yavaş yavaş kasılır. Eğer ki beleşse. Buraya kadar geliriz. Buradan buraya kadar tik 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 bizi öpebilirler. At almamız lazım. Yani çok yavaş yer ya. Kardeşim şu çarı güçlendirene kadar geçen zamanda ölüyorum. Zaten Star'la bir yere kadar geldik. Çok zordu o dönem. Size yansıtmadım ama yani kendim biraz elimle uğraşmak zorunda kaldım.
Ananı avradını klientinin.
Yeter lan yeter!
Oğlum ışınlanma bitmiş. O bitmiş. Bu bitmiş. Her şey bitmiş arkadaşlar. Şimdi neredeydin hocam? Kaç gün oldu 63 level olmuşsun? Ne kadar oldu burada 63 level olmayı nasıl başardın? Nasıl bir yetenek diyenler. Şimdi beni dinleyin kardeşim. Her şeyi size anlatacağım. Önce bir şuna tıklar mısın canım? Dimension pillara bir tıkla. Bir canımızı okusunlar. Şimdi arkadaşlar şöyle bir durum söz konusu oldu. Şöyle çar bir yandan yat şehre bir dönelim. Bir yandan da ben size kardeşim mevzuları anlatayım. Ben sinirlendim. Boss sürekli kapanıyor diye hatırlıyorsunuz. Ben bir sövdüm, bir tur sövdüm. Bayağı sinirlendim. Sürekli klientler bilmem neler. Sonra Allah tarafından hocam bir baktım char clientless yemiş ama tam 3 gündür oyunda. 3 gündür ya. 3 gündür bakmıyordum. Sinirlenmiştim kardeşim. Kapanırsa da kapansın diyordum. 3 gündür char oyundan çıkmamış. 3 günde bu kadar olmuş. Zaten bir yerden sonra o slottan XP gelmiyor. Gelen de zaten biz yok ettik. Şimdi depoyu falan canım kardeşim TV sen düzenlersin. Ben set parçalarını buraya alıp atmıştım. Giyeriz diye. Şöyle hemen 57'liği takalım. Buradan 56'lığı takalım. Yani neredeyse 64 olacağız. Öyle bir duruma gelmişiz. Şuradan da kafalımızı takalım. Bunu da şöyle koyayım da şekil olsun lan. Ondan sonra şunları da üstüme alacağım. Bunları üstümüze almamız lazım ama şuradan müziği çalalım arkadaşlar öncelikle. Bunları hemen çöpe satalım. Şu an otomatik seviye yükseltmeyi kaldırdım. 9 gap maksimum. Biz 7 gaplı oluyoruz şu an aslında. 7 gaplı da olmuyoruz. Kendi levelimize göre şu an tamız ama yani 70'te 7 gaplı olacağız. Onu demek istiyorum. Muhtemelen XP fazla gelme muhabbetleri olacak. Ben bir iki skill geri alacağım. Bu yüzden mütevellit kardeşim Witchcraft skill'den şimdiden görevimizi alıyoruz. Çantada yerimiz var. Görevi toplayacak kadar. Bir ikincisi de level düşürürüz gerekirse. Level düşüremeyiz de o levelde XP düşürürüz. Adam VP MP 50'li koymuş 20K'ya. Ulan adamlar 1 milyonlu satıyor lan. Senden niye alalım? Edum Şakram görevlerini alır mıyız? Almayalım. Zaten XP kasmayacağız. SP kasacağımız için çoktan orada şey yapacağız. Farm yapacağız. Bizim XP ile değil. SP ile daha çok işimiz var. Bu saatten sonra Çar'ın kesin bir şekilde yatmaması gerekiyor. Cleric'in bufflarını açacağım. Ama şu an açmıyorum. Çünkü SP'miz hala yeterli değil görüyorsunuz. Bir iki skill açtık. Koşumuzu yenileyelim. Guard'ı açalım. Şu atak skill'ler. Aha yenisi geldi lan skill'imin. Adamsın. Aslan dostum TV geldi lan. İkisini vurabiliyoruz diye düşünüyorum. Şöyle bir deneyelim. Aynen Johnny Wayne'in. Sonunda ikinci bir skill'imiz geldi beyler. Gayet başarılı. Bunu da arttıralım. Bunu ben kullanırım. Unutmadan Waze Court hemen ekleyelim abi. Unutmadan onu da ekledim. Zaten skill döner. Ya şunu da bir düzgün kullanabilsem mobun yanına gidip en çok vuruyor da. Yani mobu tıklıyor uzaktayken mesela şuna tıklıyor. Sıkıyor kardeşim. Allah'a emanet. Yani yanına biri yaklaşsa denk gelse güzel olur da diğer türlü sıkıntı. Altta noise açacağız tabii ki. Noise önemli. Noise'u açıp gidelim hatta bulaşmasınlar. Evet, çöl sularına giriyoruz. Bu arada bir dahaki videoda kafamda bir durum var. Onu da gerçekleştirebilirim. Yani durum dediğim şu an 70 ya da 68 civarında skill'leri hemen geri çekeceğiz. 59 civarına. Adam selkede takmış arkaya gezdiriyor. O civarı çektiğimizde yani 70 olduğumuzda ya da 68 civarında. Gerçi 70 olmamız lazım benim plan için. Noise'un yükselmesi lazım. Direkt para kasmalı slota gidip orada hem SP kasmak hem para kasmak daha mantıklı olur. Ama kesinlikle 71'i aşmamamız lazım. O da sıkıntı. Dikkat etmek lazım ona. Şimdi çöl kalabalık gözüküyor.
Çünkü çok fazla çar falan kasan var. Çok fazla insan var oyunda. Şurası boş. Şurası güzel abi. Şurası güzel. Ve ben kendim bir gireyim mi lan elimle? Ayda hoca yanlış yanlış hareket yaptık. Kusura bakmayın. Şunu bir açalım. Bir an 50'liklere dalıyorum sandım. Şöyle 110 range'de başlattım. Herhalde yatmayız arkadaşlar. Şimdi bakın MP çok az kaldı. MP belli bir yere gelince bunu bastırtıyorum. Pot basmadan kardeşim MP'yi fulllemiş oluyorum. Bu şekilde ilerleyeceğiz normal şartlarda da. Gördüğünüz gibi MP potuna asla ihtiyacımız yok. EP işinde klerikle çözersek ki klerikte de bazı durumlar yapacağız işte. EP şurada düşerse bunu bas, böyle olursa şunu bas ya da sürekli bunu bas dediğimiz skill'ler olabilir. Onlara bakacağız kardeşim, onlara bakacağız. Şimdi yavaş yavaş kazılsın bakalım. 500 falan yiyor. Yani burada önce XP kasmamız lazım. Ondan sonra skill muhabbetini alırız. Zaten yükseltmeyeceğim de. XP kasarken de 65-66 olana kadar bir tık zorlanabilir. Çünkü yatma şansı olabilir Giant falan gelirse. Silahımız ezik kalıyor birazcık buraya. Ama ayarlanır o iş. Ayarlanır kardeşim. Bu videonun burada sonuna geldik. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.